Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir videodayız. Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar daha gelmedi. Ha şimdi geldi. Şuradan biraz ulti kaslalım diyecektim. Baz gitti. Ve Cordelius'la oynuyoruz arkadaşlar. Ben Cordelius'u seviyorum. Gerçekten iyi oynadığım bir karakter. Şurada yeni karakter düşmanımız. Şurada biraz can kasalım arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hem Baz burada kasıyor hem de ben. Onu yolladık. Kendi şeyimize. Dış dünyadan tamamen uzak. Uçtuk. Gel buraya Surge. Tamam biz burada şey kasıyoruz ama onun haberi yok. Aa, kötü oldu arkadaşlar ya. Arkadaşlar kabul etsek. Hadi edelim arkadaşlar. Bu benim arkadaşım. Onda YouTube kanalı vardı. O kapattı. Bu arada arkadaşlar bu yani normal Brawl Stars değil, sizin de anladığınız gibi. Sürpriz mod ne oluyor arkadaşlar? Tam bilmiyorum ama girdik hadi. Girelim. Bu biraz daha beklerse atarım arkadaşlar. Sorun yok. Hmm, knockout mu? Galiba. Yo. İsmini unuttum bu şeyin ama. Aa, ben öldürdüm, Vida'yı alamadım tüh. Ben Vida'yı alacağımızı bilmiyordum. O bizde, o bizde. Ver onu Mike, ver. Kime attık? Mike'a attık. Mike da bizi alır ki. Oo. iki bir tamam arkadaşlar, sorun yok. Şuraya daldım. İki kişiler tüh. Ya arkadaşlar zorlar ya. Kötü harita geldi. Sürpriz mod oynamayacağım. Sevmedim.
Bu da çok uzun zıplamıyormuş ki. Seni atalım şuraya. Sen bu Leon muymuş? Kaç tane Leon var arkadaşlar? Onu Shelly zannetmiştim. Ha, Shelly'ymiş zaten. O beş iki arkadaşlar ya. Bu vidayı ben size vermem. Ha, düşüyor muymuş biz ölünce? Ha. Anladım arkadaşlar. Zor arkadaşlar ya. Mike'ı bir görebilsem. Shelly'e bakın ya. Öldük galiba arkadaşlar ya. Bitti. Kaybettik. Eksi bilmem kaç yiyeceğiz. Bu eksi seksen beş yedik. Ben sevmedim bu sürpriz modu. Değiştirelim ya. Hesaplaşma aç dedim. Hmm. Hangi karakter seçsek arkadaşlar acaba? Ya Cordelius'la oynayalım arkadaşlar. Ya da Amber mı? Lily mi? Bu da şu Draco. Neyi seçmiş? Bilmiyorum ama. Şu herhalde. Fang herhalde. Arkadaşlar niyeyse yavaş başlıyor. Sonradan başlıyor. İnternetle alakalı büyük ihtimal. Keşke aksesuarı şimdi basmasaydım. Tamam, o bende. Bende değilmiş. Nasıl ölmedi o arkadaşlar ya? Sinirliyim. Sinirimi bozuyorlar ölmeyince arkadaşlar. Bak o şeyi arıyor. Gördü. Fang. Oo arkadaşlar daha bir sürü kişi var. Shelly'den intikamımı alacağım. Hoppa. Gel aynı anda atlayalım. Hı. Tahmin ettim var ya arkadaşlar, ultisi yoktur dedim ama varmış ultisi. Olmadı, ben karakter değiştireyim arkadaşlar. Ee, kit var. Oo, kostüme bakın arkadaşlar. Amber alalım. Dört tane kostüm varmış. Shelly. Oo, kostüm iyi. Hadi.
Savaşçı yönelelim. Bakalım hangi karakterleri var. Arkadaşlar bir dakika, Amber'dan önce bir şu Lily'yi deneyeceğim. Na nasıl bir karaktermiş? O kadar şeye değer bir karakter mi? Bakalım. Direkt böyle no ha, bu zaten kostümüymüş. O da Bibi seçti. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Başladık. O bunun tek şeyi varmış. Hızlıymış. Arkadaşlar tekli olmasa zaten yenilmez gibi bir şey olurdu. Ben ultiyle başlıyor diye biliyorum da. Kit var. Kit de sıkıntı bir karakter arkadaşlar. Aha. Bizimki de tuttu. Bu ne oluyor? Görünmez olduk iki dakika. Aa! Hayır ya. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum ki arkadaşlar. Kaybettik, çok eksi yedik. Sıfır yemiş, tamam. Tek oynanmıyor muymuş? Bunu sevmedim ben. Kötü karakter. Benim olayım almadı. Melodi var. Hmm. Hmm. Ya Amber oynayacaktım, unuttum. Tamam. Arkadaşlar bir tane de ben Kit'i deneyeceğim. Kit nasıl bir karakter? Bende Kit yoktu. Tıt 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 tıt. Üzüldük. Ben atlamayacağım. O şeyden sonra atlamayı bıraktım. Ben bodoslama daldım. Ya Amber da kötü arkadaşlar ya. Kit tam görünmez oldu. Sorun yok. Tekrar göründü ki senin ne işe yaradı? Kaç geri kaç kaç. Bir saniye vardı. Bir saniye. X altmış beş. Nasıl savaşıyor? Ben kit alacağım. Kit'e kafayı koydum arkadaşlar. Kit yukarıda galiba. Kit.
Cat's out of the bag. Let's get physical. Physical. Don't start believing.
Çık. Ben tek hesaplaşmayacağım. Ben size oyuna girmiş.
Where, where, where did that small red dot go? Uh, Gotta go lick myself.
Kit iyi karakter arkadaşlar ya. Ben seviyorum.
Gotta go lick myself.
Shelly'ye gitsek alabilir miyiz? Bence alamayız. Ben kendime güvenim yok. Aha. Gold bende.
You are stuck with me.
Tamam, o halletsin. Abu. Yükleri de alamadık.
Myself.
Fırsatçı Shelly. Canımız az ya. sekiz bin dört yüz arkadaşlar.
Friends.
Arkadaşlar bu Shelly niye bu kadar güçlü ya? Bir de gülüyor.
Sorry, got caught up in the moment.
Bu Shelly çok güçlü arkadaşlar. Hmm. Başka neyle oynayalım arkadaşlar? Hangi karakterle? Bunlar normal hesabımda da var zaten de. Şunu, bu karakteri merak ediyorum.
Be prepared for some mildly effective light.
Bakalım. Güzel bir kostüm de yokmuş. Hadi sarı sarı dolanalım. Bu karakter benim normal hesabımda da yok arkadaşlar. Bir deneyelim.
Going in at the deep end, my dude.
Hı, sallana sallana yürüyor arkadaşlar ya. Uçuşta sallana sallana. Bu çakma Jackie ya. Bunlar Jackie'den özenilmiş hep. Jackie de böyle kırıyordu. Edgar var.
Riding a wave of victory, Prohemian.
Git. Bak duvar arkası yapıyorum, git. Gel hadi gel. Çok mu istiyorsun? Al bakalım. Uuu, üzüldü. Sen de gel Kral Rico. Neyse sen git. Senin uzak mesafesi belki alabilirsin. Lan bu ne oluyor? Bunun ultisi ne bilmiyorum arkadaşlar. Kaçtım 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 kaçtım. Yeni karakter yoksa bizi bitirecek. Bu ne oluyor ya? Ha, bu böyle bir şey miymiş? Ben kaçtım. Daha yedi kişi var. Bunu da aldım. Tamam tamam sakin.
Riding a wave of victory, Prohemian.
Saklandım. Biraz pusalım.
Hey, take it easy, bruh.
Böyle iki üç kişi kalınca gideriz. Aa şu. Yeni karakter ölmüş. Stu var. Yılan Stu. Yılan öyle bir şey. Eve şu. Hı, Eve çok tatlı olmuş. Yeni araç almış kendine.
Vurulduk.
Go easy. Keep it cheesy.
İv iv iv. Bak bana geliyorlar direkt. Tamam, sorun yok. Stu büyük bir alanı kendi bölgesine aldı. Dur arkasına illa gelecek. Yok, gelmeyecek aslında. Ne oldu? Öldük. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. doksan kupa kasmışız. Hadi görüşürüz.